Arkadaşlar selam. Aracımız iki bin yirmi model e, B M W üç yirmi i e, First Edition M Sport paket. yüz yetmiş beygir, bir altı benzinli, yani üç yirmi ama e, yüz yetmiş, bir altı benzinli G yirmi kasa. Arkadaşlar birazdan bu arabayı kurcalayacağız. Yani bir, internette birçok şey var. Yani tanıtım videosu var. Bizimki tanıtımdan ziyade bir kurcalama videosu olacak. Yani çocuk gibi her yerini kurcalayacağız anlayacağınız. Yani çok fazla bilgim yok araçla ilgili. Bizim bir abimizin arabası. Biraz kirli. Ondan dolayı kusura bakmayın. Şöyle etrafında bir tur atayım aracın. Yani birazdan e, içine gireceğiz. Motor kaputunu açacağız. Bagajı. Ne var ne yok. Nedir neyin nesidir. Her tarafını kurcalayacağız arkadaşlar. Evet. E, videoyu izlemeden önce kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Ufaktan bir incelemeye başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle farlarımızı gösterelim. Far tasarımı gayet güzel. Muhteşem. Muhteşem ötesi. Jantlarımız on sekiz inç arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Şurada küçük bir M sticker'ımız var. Aynalar kapılarla beraber otomatik kapanıyor. B M W yani bırakın da kapansın. Sunroofumuz var. B M W B M W yapanlardan bir parça. Köpek balığı anten. Arka stoplar çok çekici ya. Şöyle ince bir e, orijinalde spoilerımız var. Bagaj kapağının üzerinde. Ledsiz farlarımız. Alt panjurumuz. Ön panjur. Bir önceki F otuz kasaya göre araç biraz daha kaslı duruyor arkadaşlar. Ben buradayım diyor. Anahtarımız şu şekilde. Şimdi açacağız. Aynalarımız açıldı. Şimdi şöyle içinden başlayalım. Kaba taslak çekeceğiz arkadaşlar kurcalamadan önce. Ayna ayar düğmelerimiz, hafıza düğmelerimiz. Bagaj açma düğmemiz. Elektrikli koltuk. Bunlara ne diyorlar? Rekarte koltuk mu diyorlar? Ne diyorlar abi? Şöyle bağları destekli. Burada tuşlarımız var. Şöyle kabayı çekelim. İçini kurcalayacağız arkadaşlar. Abi tavan lambasının dizaynı çok iyi ya. Tavan perdemiz. Arkaya bakıyoruz. Orta kol dayama.
Burada da önden bağımsız dijital klimamız var. Ondan ne ya? Şu tavan lamba tasarımı gerçekten çok başarılı ya. Çok iyi yani. Bagajı açacağız. Basılı tutuyoruz. Açıldı. Şöyle gösterelim. Şöyle, şöyle bir gözü var. Şuradan ön koltuğu yatırıyorsunuz. Şey, arka koltukları yatırıyorsunuz arkadaşlar şuradan. Burada yine böyle bir göz var. İç hacmi. Altında bir şey var mı merak ettim. Nasıl açıyoruz? Açamıyoruz. <laughs> Şurada düğmesi var arkadaşlar. Buraya bastığımız zaman kapanıyor bagaj. Ayrıyeten kumandanın üstündeki şu tuşa da basılı tutunca görüyorsunuz kendi kapanıyor. Aa, basılı tutmamız gerekiyormuş, pardon. Basılı tutuyoruz. Tuttuğunuz sürece kapanıyor. Kendisi kapandı. Evet. Şimdi motor kaputunu açalım. Aracımızın etiketleri duruyor. iki bin kilometre henüz. Şuradan motor kaputunu açtık. Hemen uyarı verdi. Dedi ki motor kaputu açık. Ha, şurada da bir tane göz varmış. Şuraya da bakalım. Çok iyi ya. Açabilirsem eğer. Motor açma kolunu içeriden iki kere açmamız gerekiyormuş arkadaşlar. İki kere çekmemiz gerekiyormuş. Sonra mandal yok kere kendisi açılıyor. Kaputu açtık. Kaputtan herhangi bir elle açacağımız kilit yok. Şöyle gösterelim. İlk başta şunları anlayamadım ama e, muhtemelen şey bunlar. E, soğutucu, yani farları ısınmaya karşı soğuması için yapılmış olabilir diye düşünüyorum. Emin değilim. Bilen arkadaşlar varsa yorum yazabilirler. Şurada hava filtremiz var. Şöyle gösterelim. Kapatıyoruz.
Kurcalamaya başlıyoruz. Şurada koltuk ayarlarımız var. Hepsi elektrikli, görüyorsunuz. Düğmeyle.
Benim ilk albümümün de tüm
Bu ne ya? Şu yandaki düğme ne abi? Şu ay...
Ko şurada sıkıştırıyor abi. Daha sportif yapıyor. Şuraları.
Ha, sırt desteği.
Aynen.
Çok iyiymiş. Şu kolla mı inip geliyor, gidip geliyor?
Manuel abi o.
Geri çeker misin onu bir? Tamam. Hava panjurlarımız var.
Aynen abi.
Şu sos ne işe yarıyor? Bütün B M W'lerde var.
Sos acil yardım gibi abi o.
Bütün B M W'lerde var o ya.
Aynen.
Şey yapsana bir.
Gereksiz yere basınca şey.
Sunroof'u nereden açıyorsun abi? Kapattığın zaman perdeyi de kapatıyor mu?
Aynen.
Şurası çok iyi ya, değil mi?
Aynen öyle.
Önceki B M W'ler gibi değil, tasarımı çok iyi yani.
Aynen.
Oo, bir daha yapsana onu, ne yapıyor?
Tüm ışıkları açıyor abi.
Vallahi çok iyiymiş. Şimdi abi dur bakalım. Şu düğme ne işe yarıyor abi?
Ee, auto hold basıyorsun abi. Frene, frenden ayağını çektin mi araba gitmiyor. Trafikte o özellikle çok güzel bir şey o özellik.
Şunlar zaten sürüş modları.
Aynen.
Buradan çalıştırıyoruz abi.
Aynen abi.
Şu şey mi? Start stop kapatıyor.
Start stop.
Park sensörünü kapatıyor herhalde.
Aynen.
Otomatik park var mı bunda?
Var abi.
Şu E S P'yi kapatıyor.
E S P kapatıyor.
Şuradan zaten teybi yönlendiriyoruz abi. Burada U S B girişi var. Bir tane.
Aynen.
T S B'miz var. on iki voltumuz var. Kapatalım. O görüntü de iyiymiş. Burası teyip şeyi. Tuşları. Koltuk ısıtma. Klima ayarları. Şimdi şu direksiyonu gösterelim. Klasik üç kollu M direksiyon.
F birli.
Aynen F P direksiyon. Bu şey mi? Hayalet gösterge mi şimdi?
O yarı hayalet oluyor abi.
Tamam, bir getirsene ekranı bir. Şimdi şu ekranda bizim olan biten burada değil mi? Yol bilgisayarını falan buradan gösteriyoruz.
Aynen burada.
Tamam. Şimdi şu neyi gösteriyor?
Şu an Eco Pro aynen sürüş modları.
Sürüş modu mu? Tamam. Şu yol bilgisayarına gir bakayım, bir kurcala bakayım abi. Ne var ne yok. Aydınlatma ne? Ha, iç aydınlatma.
İç dış aydınlatma renk bayağı bir rengi.
Oo, şurada ambiyans var. Onu değiştiriyor.
Tabii.
Bronz oluyor abi.
Bunun renklerini değiştiriyor. Doğru mu?
Aynen.
Çok iyiymiş ya. Şu ortası ne? Şurası bir işe yarıyor mu?
Klima burada.
Ha.
Aç kapı. Arkada da otomatikman burayı açınca arkada açılıyor.
Aynen. Şu yeşil olan ne?
O da akıllı güvenlik. Şerit takip, işte direksiyon titreme falan. üç saniye basılı tutunca her şey devreden çıkıyor işte. Her şey devreden çıktı şu anda güvenlik olarak.
Çok iyiymiş ya. Şu yol bilgisayarına gir bakayım, bir kurcala bakayım abi. Anlat sen.
Hmm.
Kapı anahtarı değil ne?
İşte abi hani tek tuşla ayna kilitleme, kalkış esnasında kilitlenme falan. Katlanır aynalar, otomatik tavan.
Kilitlediğin zaman kendisi kapalıyor, açılıyor onlar.
Aynen aynen. İşte direkt sürüş esnasında kapılar kendi kilitleniyor, kendi açılıyor.
Tamam. Diğer şeye geç abi menüye. O ne abi?
Bu da önden çarpma uyarısı.
Ha.
Yani erken uyarı veriyor sana öndeki araç frene bastığında. Şerit terk uyarısı.
Veya biri atladı mı?
Aynen. Şerit terk uyarısı yetmiş kilometreden sonra başlıyor. Standart.
Tamam.
Direksiyon titreşimi normal abi. Yüksek de var.
Şey mi? Şerit takip mi?
Aynen.
Şeritten çıktığın zaman titriyor.
Aynen. Şu aynalarda zaten ünlem işareti oluşuyor ya abi.
Kör nokta.
Şeyde, kör noktada. Direksiyon titriyor yani sola geçmeye kalktığında.
Ha, anladım.
Hız uyarısı.
Belli bir kilometre ayarlıyorsun. O yeri hızlı geçince ötüyor.
Aynen ötüyor.
<laughs> İlk kaza iki yüz altmış kilometrede.
Biz iki yüz altmış.
<laughs> Dikkat asistanı ne ya?
Bu da yorgunluk durumu işte, mola önerisi veriyor. Kahve molası veriyor.
Nasıl algılıyor abi onu?
İşte çok şeritten çıkınca ya da ne bileyim gaz tepkimelerini böyle dengesiz verince hani araba yorgun olduğunu anlıyor. Mola önerisi veriyor sana.
Tamam.
Bu da abi kendi park etme.
Kendi kendine park ediyor.
Aynen.
Tamam, ona ayrı bir video çekeriz ya.
Aynen.
Tamam.
Şey de var abi, kavşak trafiği uyarısı. Karmaşık çıkış yollarında kavşaklarda aktif park ekranı devreye giriyor.
Tamam.
Sürüş deneyimi şalteri işte sport modda olan şeyler işte direksiyon, motor, şanzıman şu şekilde.
Bu arada bunu şuradan yönlendiriyor arkadaşlar. Şu joystick'ten.
Aynen. Unlock tuşuna basarak.
Aha. Tamam abi. Sen anlat, ben dinliyorum. Klima.
Klimayı buradan da açıp kapatabiliriz.
Ha, normal şuradan kontrol haricinde buradan da müdahale edebiliyoruz.
Aynen. Buradan da aynen. Şöyle soğuk, sıcak.
İşte tüketim falan şeyleri devreye giriyor burada abi, sürüş.
Normal yol bilgisayarının menüsünü ayarlıyorsun buradan.
Aynen, sürüş tarzı analizi falan.
Tamam abi.
Buradan da araç durumuna bakıyoruz. İşte lastik basıncı, motor ya da bakım gereksinimleri falan.
La. Tamam. Bu ne ya?
Teknoloji. Mesela şu F-Facing Dynamic zaten biliyorsun abi sen de. Hani konforlu da Eco Pro gibi bir şey ya da.
Anladım.
Sürüş. Spor göstergeler var burada da abi. Gaza bastıkça şekilde.
Burada mı çıkıyor?
Aynen.
Normal ana gösterge haricinde.
Torkun aynen tork falan çıkıyor abi bak gaza bastıkça.
Aa, çok iyiymiş ha. Tamam.
Sürüş bilgisi bilgisi her arabada olduğu gibi abi lit şeyler, tüketim şey fiyat aynen.
Yakıt tüketimi falan, ortalama hız bilmem ne.
Aynen. Şu
Tamam.
kullanım kılavuzu falan. Connected Drive zaten biliyorsun abi, telefondan Apple'dan bağlanıyorsun şeye, iletişim.
Tamam.
Burada da medya radyolar var.
Tamam.
C D, U S B girişi falan.
Aha.
Bir de yarı ekran da oluyor bu taraf.
Diğer yarısı ne işe yarıyor?
Ee, yani o diğer yarısına saat, işte seyahat bilgisayarını falan ekleyebiliyorsun.
Ha, anladım. İkiye bölebiliyorsun ekranı.
Aynen, ikiye bölünüyor ekran. Her N B T'de olduğu gibi.
Tamam abi. Bu kadar mı?
Aynen abi. Burada, işte burada da ufak bir hayalet burada da var. Şurada olduğu gibi. Eco Pro Comfort'a alınca değişiyor. Spor.
Anladım. Tamam abi. Abi kurcalayacağımız bu kadar. Siz daha detaylı kurcalarsınız. Şöyle direksiyondaki tuşları gösterelim. Şunlar normal telefon tuşları değil mi?
Aynen abi. Ses kapatması. Burada da hız sabitleme, işte limit.
Hız sınırlayıcı.
Aynen.
Çıkış falan.
Aynen abi.
Şurada zaten sensörler var. Yağmur sensörü, far sensörü falan.
Aynen.
Kararan dikiz aynası. İç hacmi F otuza göre daha geniş bunun ya, değil mi? Şimdi önceki arabaya göre bunun iç hacmi daha geniş.
Tabii diğerine göre diğerine göre daha uzun, daha geniş, daha rahat.
Şurayı bir açsana abi. Kolçağı. Kolçağın içi böyle sade.
Aynen.
U S B girişi var herhalde orada.
Evet.
Bu U S B mi o?
Yok, U S B girişi değil o.
Arkada da var ondan iki tane.
Aynen öyle.
Bu şarjı neyin şarjı bilmiyorum.
Aynen, bir şarj edici ama.
Belki onun kendi kablosu vardır ya.
Aynen abi, olabilir.
Şöyle gösterelim.
Şeylere benziyor. Huawei'lerin şarjlarına benziyor.
Aynen.
Parkımız burada. Arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Araç bildiğimiz bir araç değil. Başta da söyledim. Bir test videosu değil, kurcalama videosuydu. Çocuk gibi kurcaladık her tarafını. Arkadaş da sağ olsun anlattı. Bizim Oğuzhan. Araç sahibi. Görüşmek üzere arkadaşlar.